Adam elindeki süt kutusuna baktı. Hapishaneden kaçmanın anahtarı buydu. Kutunun üzerine basıp onu açtı. Bir kaşık kullanarak bir katman balmumu çıkardı ve şifreli kilide yapıştırdı. Gardiyan şifreyi girince parmak izleri orada kaldı. Böylece adam olası kombinasyonlardan bazılarını tahmin edebildi. Ama onları denemek için kilide nasıl ulaşabilirdi? Tuvalet kağıdından küçük toplar yaptı ve üzerlerine diş macunu sürdü. Bu toplardan bir sürü yaptı. Onları ıslak bir kağıda sardı. İyice sıktı ve büyük, yapışkan bir kağıt topu oluşturdu. Gardiyan kelepçelerini çıkardığında kimse fark etmeden kağıt topunu kilidin deliğine soktu. Gardiyan küçük pencereyi kapattı ve gitti. Bunun üzerine adam pencereyi itti, elini dışarı çıkardı ve kilide dokundu. Hemen gitmedi. Çünkü hala kaçış rotasını planlaması ve dışarıdan ona yardım edecek insanlarla iletişime geçmesi gerekiyordu. Hapishanenin yanında güvenliksiz bir itfaiye istasyonu olduğunu keşfetti. Oraya ceza odasının havalandırma kanalından ulaşabilirdi. Bu yüzden oraya kapatılmak için bir kavga çıkardı. Ceza odasını sadece iki gardiyanın izlediğini ve birlikte sigara içmek için çatıya çıktıklarını fark etti. Kapının sesini dinleyerek sigara içerken yedi dakika geçirdiklerini hesapladı. Bu onun kaçış süresi olacaktı. Daha sonra güvenlik kamerasını kullanarak kaçışının tam saatini hacker arkadaşına gönderdi. Kaçış günü kapıyı başarıyla açtıktan sonra hala odadaymış gibi görünmesi için kameraları manipüle etti. Havalandırma kanalından geçti ve itfaiye istasyonuna ulaştı. Kıyafetlerini değiştirdi ve kılık değiştirdi. Gardiyanlar çatıda sigara içmeye devam ederken ona yardım edenler bilerek bir patlamaya neden oldu. İtfaiye aracının altına saklandı ve herkes yangını söndürürken yanındaki arabaya doğru yürüdü. Adam bir mahkum değildi. F B I'ya hapishane güvenliğini test etmesi için yardım ediyordu. Kaçtıktan hemen sonra yeni bir görev aldı. Arkadaşları ona bir takip cihazı yerleştirmişti. Sokakta yürürken bir grup insan ona yaklaştı ve elektrik şokuyla onu bayılttı. Ardından ona tam bir tarama yaptılar ve takip cihazını çıkardılar.